Hoşça kal Chelsea. İyi dersler.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Haydi bir an önce başlayalım Simge. Tamam, hadi garajdan çıkartalım. Emin misin? Sence olacak mı? Hallederiz. Tabii ki de olacak. Eskisinden daha güzel yapacağız hem de. Oo, ama önce buraları bir temizlemek gerek. Boyayı da bir tazelemek gerek. Ben hemen boya malzemelerini alıp geleyim o zaman. Barbie, bekle, ben de geleyim.
Ne yapmış onlar öyle? Koskoca oyun evi. Ya yatak, koltuk, mobilya bu tarz çöpleriniz olursa belediyeyi arayın canım. Aa, bu ne şimdi, ben şimdi bunları nasıl atayım ya? Oo, yeni de temiz de bir şeymiş. Neyse. İlk önce şu küçük parçaları bir atalım. Pek de ağırmış bu ya. Hemen.
İşte boyalarımız. Pembe var, mor var. Ev yok. Ev nerede? Her şey hazırsa başlayalım. Ne? Ev nerede? Olamaz. Barbie, sanırım az önce giden çöp kamyonu çöp zannedip bizim evimizi aldı. <gasps> Peki şimdi ne yapacağız? Sürprizimiz çöp mü oldu? Ne yapacağız Barbie? Gidip oyun evimizi onlardan geri alacağız. Hadi.
Aa, oyun evini alın benden.
Dostum ne oldu? Erken dönmüşsün.
Sorma dostum, sabah mesaiye başladım. Hop bir baktım birisi bu oyun evini atmış.
Belediyeye haber vermemişler mi?
Yok, vermemişler.
Verselermiş iyiymiş.
Onların yüzünden kamyon doldu işte, hemen geri geldim boşaltmaya.
İyi yapmışsın.
İşte şehir çöplüğüne geldik. Simge bak, oyun evimiz orada. Hey durun, o çöp değil.
Ha? Bize diyorlar galiba.
Ne oldu hanımefendi, buyurun.
Biz onu tamir etmek için oraya koymuştuk.
Çöp değil mi bu?
Hayır hayır değil.
Ha, yani bilemiyorum hanımefendi, ben de tabii <laughs> mesaiye başlayınca baktım etrafta da kimse yoktu. Direkt çöp sanıp aldım o zaman. <laughs> Bak görüyor musun, çöp değilmiş.
O zaman o çöp değilse burada olmaması gerekiyor. Çünkü burası şehir çöplüğü.
Evet, o çöp değil.
Burada olmaması gerek.
Hanımefendi, siz onu şimdi götüreceksiniz değil mi? Çünkü çöp değilse burada olmaması gerek.
Evet.
Tamam, biz götüreceğiz. Nasıl götüreceğiz? Vinç çağıracağız. İşte vinç geldi. Artık gidebiliriz. Burası burası. Teşekkürler. Artık boyamaya başlayabiliriz. Bize ne lazım? Mor ve pembe. Evet, işte bitti. Şimdi eşyaları yerleştirelim. Chelsea buna bayılacak. Çok teşekkürler Simge.
Eminim bu sürpriz onun çok hoşuna gidecek. Hoşça kalın arkadaşlar.